Abi geldi.
Oldu Mehmet.
Belki her gün geliyor. Abi nere nere?
Güvenlik abi.
Abi bir müsaade edin bak şu ticari bir gitsin.
Abi. Abi şu önümüze girme.
Abi girme abi.
Girme abi girme. Güvenlikçi abi girme.
Abiler şöyle yolu tutalım. Abi sen tesisin içine girip fotoğraf çekiyorsun ya. Ama tesisin içine giriyorsun. Abi.